Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün çocukları çok sevindirecek bir ürünle voit Scooter ile karşınızdayım. Ürünümüzün ölçülerini yakından inceleyecek olursak, yüksekliği altmış yediye doksan, genişliği on dört virgül iki, uzunluğu ise elli altı virgül dört santimdir. Gayet ideal ölçülerdeki scooter'ımızın ağırlığı ise üç virgül otuz altı kilogramdır. Çocuklarınızı çok çok mutlu edecek mükemmel ürünümüze sahip olmak için geç kalmayın bence. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.